Şimdi benim çok sevdiğim, aşırı da takip ettiğim bir YouTube kanalı var. Yıllardır takip ediyorum. Gerçekten yıllardır takip ediyorum. Abi Şeyda Erdoğan'ın yeni dudakları değil tabii ki de. Lütfen. Ne olur buna inandık demeyin. Kız onu tamamen dalgasına paylaşmış. Kız onu tamamen dalgasına paylaşmış. Yani bunu ciddiye aldığınızı bana söylemeyin. Hayır. Bu başka bir kanal. Bu bambaşka bir kanal.
Bu balondan ne çıkacağını ilkini yaptığımızda laminatların biraz anasını bellemiştik. Yani çok kötü olmuştu. <laughs> Bu sefer böyle bir sistem bulduk. Yere de bir şeyler serdik. Balondan ne çıkacak oynayacağız.
Evet.
Daha doğrusu balondan aslında güzel bir sistem buldum yani.
Evet.
Arkadaşlar.
Mühendislik.
Sağa sola sıçramıyor. İlk geldi bu Turan'da.
Hadi patlat boş ver.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kung Fu Karpuz oynayacağız.
Ne dedin kız? Karpuza kerata yapacağız.
Oh, kırılmıyor bu ya.
Hiç vurmayın.
Bu
Çok Esma çok.
Çok Esma çok. <laughs> Esma da hemen çöküyor bu arada, fark ettiniz. Kral da sahnesinde çöküyor. Çöker.
Bu başka
Yönetmen istiyor ha. Yok sana.
Evet.
Oo!
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Çok güzel. Nar çiçeği oldu. Çok güzel.
Ayşe Hanım bir porsiyon verir misin? Ben yemek istiyorum.
Al buyur.
Güzel mi? Senin için atayım mı?
Al.
<laughs> Oo! Tadı nasıl?
Çok güzel. Tavsiye ederim sana da.
Çok güzel.
Nasıl
Çok güzel bir duygu. Herkese tavsiye, ekseriyeti sana tavsiye ederim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu arada True Love ikisi.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ses ses 1 2 3. Evet arkadaşlar şimdi şu ne biliyor musunuz bu? Bildiğiniz
Bu arada ellerden belli, yeni slime yapılmış eller. Yeni slime yapılmış eller. Ben o elleri nerede görsem tanırım. Hem de kırmızı. Hem de kırmızı slime.
Su borusu arkadaşlar. Şunun götünü deldim,
Durdurdum hemen. F5'inizi atın. F5'inizi atın, geçecek. Teşekkürler. Geçmiş olması lazım şu anda. Çök Esma.
Kestim. Götünü deldim, kestim.
Ya.
All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces.
<laughs>
Bright
Ya Salih ya, görmeyeli o kadar uzun zaman olmuş ki bebişimi.
daily races, going nowhere, going nowhere.
Bak özlendin. <laughs> Özlendin Salih.
Tut tut. Bak kaçıyor, tut tut tut.
Tuttum.
Tuttun mu? Nah tuttum. <laughs>
Oo.
Ah! Benim gerçekten aşırı midem bulanıyordu bu geğirme olayından. Amcaya özgü bir şey değil. Ah!
Kırdım.
Şaka. Bunun part 2'si falan da mı var?
Easy, easy, easy.
Leblebi tozu görünce burada aklıma bir anım geldi. Anlatıyorum, hazır mısınız? Batuhan'ı biliyorsunuz, kendisi erkek arkadaşım. Annesi var. Annesi leblebi kurabiyesi yapmış. Böyle getirdi, tamam mı? Şey dedi işte, aa Pelin'cim hadi tatsana yesene falan filan dedi. Böyle tam yiyordum, tamam mı, leblebi kurabiyesini. Şey dedi. Ay dedi Batuhan dedi, hatırlıyor musun küçükken sana hiç yedirmiyordum boğuluyorsun diye. <laughs> Boğulursun diye dedi. Resmen komplo teorisi. Resmen ben öleyim diye yani. Neyse. <laughs>
Aç ağzını, aç aç aç. Bir şey anlaşılmadı mı? Ama var ya böyle arkadaşlar.
Anlaşılmadı da. Baba.
Babam da mı slime? Bu video ne?
Hani diyorsunuz ya. Usta lütfen kendini boğma challenge yap. YouTube'ı bırakma challenge yap. Paraşütle atla öl, bir daha geri gelme. Şimdi şu anda buradaki ortam o isteklerden birinize uygun.
Aa.
Irmakta kendini boğma challenge yap. Biz delirmiş olmalıyız herhalde. Suya girmişken o isteğinizi açıkçası bir denemek istiyoruz. Notlarınızı da suya göndereyim arkadaşlar. Hazır mısın?
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kerem bitti hadi. Kerem. Kerem nerelerdesin? Bak korkuyorum şu.
Of!
Kerem gerçekten çok korkuyorum. Bak kendim de gideceğim şimdi. Ben de gideceğim şimdi. Hadi çık neredeyse. Kerem.
Kim arıyor kız sen?
Kırdım.
Ya bu abi müthiş. Allah aşkına onların kanalının adı ne? Öbürlerinin. Onlar efsane ya.